Çorum merkeze bağlı Çe- Kılıçören köyünde bulunan eski Roma çeşmesi, e, devşirme taşlar toplanarak yapılmış bir çeşme. Roma döneminden kalan birçok taş bir araya getirilip e, eski bir çeşme olarak yapıldığını görüyoruz. E, büyük kesme taşlar e, Roma döneminden kalma yine. E, öndeki çörten birçok taş orijinal olduğunu görüyoruz. E, taşlar toplanmış, sütun başlığı bile var üzerinde. E, taşlar toplanıp burada çeşme oluşturulmuş. Öyle korunmaya çalışılmış. Sonradan yapılmış devşirme taşlarla yapılan bir çeşme. İlginç bu bölgede e, Kılıçören köyünde hariç Çeşmeören köyünde, Abdalata köyünde bu tür taşlar var.